Selamlar, kanalıma, videoma hoş geldin. Bugün YKS sürecinde psikolojimizi nasıl doğru bir şekilde yönetebiliriz? Bundan bahsediyor olacağım. Haydi başlayalım. İlk olarak savaşçı ol. Savaşçı ol, olumsuz duygularla, istememeyle, isteksizlikle daima savaş. Her zaman barışarak, bir şeylerle iyi bir şekilde anlaşmaya çalışarak ne yazık ki bu sınav süreci geçmiyor. Her zaman barışmak yetmiyor bana sorarsan. Bazen bu olumsuzluklarla savaşmak gerekiyor. İçindeki o ben çalışmak istemiyorum, ben yapmak istemiyorum, sıkıldım, bıktım diyen sesle savaşacaksın. İçinden ben bir savaşçıyım ve bu olumsuz duyguların hepsiyle savaşacağım, inadına savaşacağım diyerek hareket etmek gerekiyor bence. Bu kendi kendime yarattığım bir metafordu ve bu metafor benim sınav sürecimde çok faydalı ilerlememi sağladı. Bir gün var mesela, o gün hiç çalışasım yok. Bütün hücrelerim o masanın başından kalk diyor sanki. Çalışmak istemiyorum, kitap yüzü görmek istemiyorum. Geometri çalışmam lazım, geometri çalışmak istemiyorum. Geometri en sevmediğim ders. Ama inadına o masanın başında oturuyordum. Zorlanıyorsam müzik dinliyordum kulaklıkla veya başka bir şeyle daha ilgilenip kafamı dağıtmaya çalışıyordum. Ama o dersin başında kalıyordum. O masanın başından kalkmamak bazen önemli. Canın istese de istemese de kendini zorlamak gerekiyor. Bu süreçte savaşçı olmak gerekiyor. Ben canım istiyor çalıştım, canım istemiyor çalışmadım, sıkıldım, küstüm, bıraktım dediğin zaman ne yazık ki olmuyor. Bütün hücrelerin o masanın başından kalk dese de inadına savaşarak o masanın başında oturduğun zaman işte o zaman başarı sana geliyor. En sevmediğin derse inadına en fazla vakiti verdiğin zaman, o ders çalışıyorken zevk almamana rağmen günde 3 saat o dersi çalıştığın zaman başarı sana geliyor. Yapamayacaksın, olmayacak gibi düşüncelere inat, ben yapacağım diyerek başladığın zaman ve onlara karşı savaştığın zaman başarı sana geliyor. Olumsuzluklarla, kötü olduğun taraflarla savaşmak ve inadına onların üzerine gitmek gerekiyor. Bunları başardığımız zaman başarı bize geliyor ve psikolojik olarak da ben bunlarla savaşacağım dediğin zaman bu süreci daha iyi bir şekilde yönetiyorsun. Bu yolun güllük gülistanlık bir yol olmadığını bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. İkinci maddem dinlenmek. Çalışmak kadar bence dinlenmek de önemli. Özellikle ben geçen sene haftada yarım gün veya bir gün mutlaka dinleniyordum. Çoğu zaman o bir gün oluyordu. Son aylarda yarım güne düştüğü oldu. Ama hiç dinlenmediğim hafta muhtemelen olmamıştır. Çünkü dinlendiğimiz zaman kafa kendine bir reset atıyor. Zihnen bir temizlenmiş oluyoruz ve yeniden başlıyor gibi oluyoruz haftaya. Haftanın son günü veya hafta içi herhangi bir gün, kendini seçtiğin bir gün sevdiğin şeylerle uğraşarak zihnini dinlendirmek bu uzun yolu psikolojik olarak daha rahat geçirmeni sağlar. Çünkü bize diyorlar ya hayvan gibi çalış, hayvan gibi çalış. Evet, çok çalışmamız lazım. Gerçekten çok çalışmamız lazım. Ama hayvan gibi çalışmamız gerekmiyor. Çünkü biz hayvan değiliz. Çünkü sen insansın. İnsansan insan gibi çalışacaksın. Ve insanlar yeri geldiğinde dinlenmeli, yeri geldiğinde kafasını rahatlatmalı, müzik dinlemeli, açmalı, kitap okumalı, film izlemeli, arkadaşlarıyla vakit geçirmeli. Dediğim gibi bunun mutlaka yapmalısın ama dozunu kaçırmadan. Dozunu kaçırarak değil tabii ki. Haftada yarım gün, haftada bir gün kendine dinlenme zamanı ver. Sevdiğin, hoşlandığın şeylerle ilgilen. Ben örneğin arkadaşlarımla bazen bilardo oynamaya gidiyordum. O kafamı dinlendiriyordu.
Dinlendirici bir müzik açıyordum. Sevdiğim sözleri, alıntıları yazıyordum. O zihnimi dinlendiriyordu. Bu tip şeyler yaparak kendini dinlendir. Yeni haftaya daha güçlü, dinlenmiş ve daha motive bir şekilde başla. Bu sana önerimdir. Üçüncü önerime gelecek olursak hayaller diyelim üçüncü öneriye. Çünkü insan sıkıldığında, bıktığında hayallerini düşünmesi, hayallerini gözünün önüne getirmesi, hayalini kurduğu okulu hayal etmesi çok motive ediyor ve o zorlandığın, bıktığın, stres yaptığın zamanlarda o hayaller insanı motive eden, insanı ayağa kaldıran şey oluyor. Benim de çok sıkıldığım, bıktığım zamanlar oldu. O zamanlarda hep Boğaziçi Üniversitesi'ni düşünerek yoluma devam ettim. Boğaziçi Üniversitesi'de bir binanın, işletme binasında fotoğrafı telefonumda ekran resmiydi ve devamlı o fotoğrafa bakıyordum. Telefonumu her açtığımda otomatikman o resmi görüyordum ve motive oluyordum. Hep devamlı Boğaziçi'ni düşünüyordum, geleceğe yönelik hayaller kuruyordum. Seneye bugün okulda olacağım, seneye bugün çimlerde olacağım. Bunları düşünmek sıkıldığım, bıktığım zamanlarda daha rahat devam etmemi sağlıyordu. Bu yol motivasyonla tek başına geçmiyor, disiplinle geçiyor ve o disiplini sağlamak için o hayallerinizi hatırlamak, ben bu hayaller için çalışıyorum diyebilmek bence önemli. Bu yüzden psikolojinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda hayallerinizi hatırlayın, hedeflerinizi hatırlayın. Onlara daha bir sıkı sıkı tutunun ve devam edin derim. Dördüncü olarak da tevekkül derim ben. Çünkü insan çok stres yapıyor. Olacak mı, olmayacak mı, netlerim artmıyor, dersleri iyi gitmiyor, şurası şöyle, burası böyle sıkıntı. Burada da elimden geleni yapacağım ben demek gerekiyor. Ben elimden geleni yapacağım. Her yolu deneyeceğim. Son ana kadar mücadele edeceğim. Olmazsa da olmadı. Ben elimden geleni yaptım. Ben tevekkül ediyorum. Gerisini Allah'a bırakıyorum diyebilmek lazım. Hem direkt sınavın kendisi için hem bu sınav yolunda girdiğimiz denemeler, arttırmaya çalıştığımız netlerimiz için. Siz elinizden geleni yapın. Olmazsa buna da vardır bir hayır deyin. Belki işler hiç iyi gitmeyecek. Çalışmanıza rağmen berbat bir sonuç elde edeceksiniz. Mezuna kalacaksınız ama mezun senenizde çok daha farklı hayallere bürüneceksiniz ve asıl istediğiniz mesleği, asıl istediğiniz okulu o zaman bulacaksınız ve belki de o sene başaramamak sizin hayatınızda çok büyük bir artı olacak. Belki o sene gitseydiniz hiç istemeyeceğiniz bir bölümü okuyacaktınız ama sonraki sene çok daha iyi şeyler yapacaksınız. Yani hayatın insanın karşısına neler çıkaracağı belli olmuyor. Demek istediğim, hani pes edin bırakın, olmazsa olmaz değil. Elinizden geleni son ana kadar yapın ama olmazsa da bunda da vardır bir hayır demeyi ve tamam olabilir, olmaya da bilirmiş, ben elimden geleni yaptım demeyi bilin. Tevekkül etmek insana çok büyük bir rahatlık, psikolojik bir rahatlık ve vicdan rahatlığı veriyor diye düşünüyorum. Bunlara özen göstermeye çalışın. En önemlisi sıkıldığınızda, bıktığınızda o kötü hislerle inadına savaşın. Yeri geldiğinde dinlenip kendinizi dinlendirin. Hayallerinizi daima hatırlayın. Tevekkül edin, elinizden geleni yapın. Gerisini Allah'a bırakın. Hoşça kalın.